Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Malumunuz daha önce başlamış olduğumuz birkaç bölümdür de devam ettiğimiz ikinci ciltten 96. mektubun son bölümünü inşallah bugün okuyacağız. Allah nasip ederse. Mektup genel itibarıyla, konu itibarıyla Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ölüm hastalığında iken bir kağıt istemesi, Hazreti Ömer ve beraberindeki bir ashabtan birkaç kişinin kağıt getirilmesini engellemesine dair idi. Buna dair İmam Rabbani Kuddise Sirruhu 6 tane mukaddime bize sundu ve onları bu bölümün öncesinde anlattık. Şimdi konuyu bağlama açısından kısaca şunu diyebiliriz. Diyordu ki İmam Rabbani Kuddise Sirruhu mektubun okuduğumuz son bölümünde, geride anlatmış olduğumuz 6 tane mukaddime, getirmiş olduğumuz 6 mukaddime ne hakkında idi? Bu konuya dair bir takım kişilerin ortaya koymuş olduğu şüpheler var. Bu şüphelerin batıl olduğunu beyan ediyordu. Ve bizim onların batıl olduğunu ortaya koyarken getirmiş olduğumuz mukaddimeler de sadece son derece açık ve aşikar olan bir takım bilgileri tembih kabilinden idi. İspat kabilinden değil, zaten her şey aşikar idi. Ayrıca bu tür şüphelerin, bu tür şüpheye düşürücü, hani o muhaliflerin şüpheye düşürücü olan Hulefai Raşidin hakkında şüpheye düşürücü olan mukaddimeleri bu fakire göre diyordu ki İmam Rabbani Kuddise Sirruhu tıpkı şu meseleye benzer. Hangi meseleye? Bir adam düşünün. Zifunun, çok bilgili, kabiliyetli bir adam. Bu adam ahmak olan bir grubun yanına geliyor, bir kavmin yanına geliyor ve o kavmin daha önceden taş olarak gördüğü bir taşı alıyor ve onu sahte delillerle, mukaddimelerle altın olduğunu onlara ispat ediyor.
Bu ahmak kişiler o adamın sahte mukaddimelerini, beyanlarını, delillerini bertaraf etmekten aciz. Yine o bilgili şahsın ortaya koymuş olduğu galat, yanlış var. Onu tayin etmekten eksik bu kavim. Böyle insanlar, bu ahmak kavim diyor İmam Rabbani Kuddise Sirruhu, o adamın daha önceden bunların taş olarak bizzat müşahede ettikleri, gözleriyle gördükleri, hissettikleri, algıladıkları o taşa önce şüpheye düşürdü onları, sonra da altın olduğuna inandırdı onları o taşın. Bel ya'tekidûne zehebiyyetehu yakînen demiştik. Kesin olarak bu altındır demeye başladılar. Ve onlar daha önceden onu taş olarak gördükleri o hislerini unuttular. Hatta hislerini tenkit etmeye, eleştirmeye başladılar. Biz ne kadar yanlış görüyormuşuz demeye başladılar. Zeki olan kişiye gereken ise müşahede ettikleri şeyle elde edilen kişideki bilgi nedir? Kesin bilgidir. Ona itimat etmeleriydi. Yani o adam taşı altın dedi, sahte delillerle, sahte mukaddimelerle onları kandırdı. Onlar daha önceki hislerine, gözle gördükleri şeye, taş olarak inandıkları şeye artık taş olarak inanmıyorlar. Zeki onlar ahmak diyor İmam Rabbani Kuddise Sirruhu. Zeki olan insana gereken nedir? Hissine zorunlu olarak o daha önceki müşahedelerine dayanarak bu taştır, senin söylediklerin sahte deliller demeleri gerekirdi diyor. Ve onların sahte olarak ortaya koymuş oldukları delilleri eleştirmeleri, o zeki adamın sahte olarak ortaya koyduğu mukaddime ve delilleri eleştirmesi gerekir zeki olan kişinin. Şimdi bu misali verdikten sonra ki orada kalmıştık. Ve fîmâ nahnu fîhî eydan, bizim konumuzda da, ki bizim konumuz mukaddimeler serdetti burada. Kim? İmam Rabbani Kuddise Sirruhu. Kim için? Raşid halifelere ağza alınmayacak ifadelerde bulunup onları küfre nispet eden, fıska nispet eden kişiler bizim konumuz şu anda. İnne celalete şe'nil hulefâ'is selâse. Üç halifenin şanının yüceliği ve uluv ve derecatihim, derecelerinin üstünlüğü, yüksekliği, bel celaletu cemî'i ashabi hayril beşer, hatta üç raşid halifeyi bir tarafa bırak. Beşerin en hayırlısı olan Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ashabının tamamının yüceliği aleyhi ve aleyhimussalatu vesselam bi muktazel kitabı vel sünne, kitap ve sünnetin gereğince, çünkü kitaptan sünnetten birçok deliller okuduk geride. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin raşid halifeler bir tarafa, diğer ashabının hepsi Yüceliği mahsusetun ve meşhudetun. Ya hissediliyor. Yani gözle müşahede ediliyor zaten bu. Kitaptan, sünnetten biz bunları görüyoruz zaten. Ve kadhul kadihin. Şimdi böyle bir durumda kötüleyen kişilerin kötülemesi, ashabı, raşid halifeleri ve tanu ta'inin ve karalayanların karalaması fihim onlar hakkında, ashab hakkında, raşid halifeler hakkında neyle yapıyorlar bunları? Bidela ile mümevvehetin, sahte delillerle yapıyorlar bunları. İşte onların bu şekilde sahte delillere dayalı olarak bu tür karalamalara gitmeleri ne gibidir? Kel kathi ve tani, karalama ve kötüleme gibidir. Hangi konuda? Fi vücudi zalikel hacer. Biraz önce taş misalini verdik ya, o taşın varlığı konusunda o zeki adam, zifunun olan kişi ne yapıyordu? Bu taş değil, altın diyordu. Taşın varlığı noktasında kötüleme ve karalama yapıyordu, altın bu diyordu. Halbuki daha önce onlar onun altın değil taş olduğunu müşahede etmişlerdi. Aynen bu kişi gibidir. O ahmak toplum bunlar gibidir diyor. Ve muhalatatihim fihi, ve o konuda yanıltmaları noktasında bu kötüleme ve karalama yapan kişiler aynen o taşı altın diye bu ahmak topluluğa yutturan kişiler gibidir. Onlar da bu ümmetin bir kısmına aynen bunu yapmışlardır. Yani beşerin en hayırlısı olan Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin peygamberlerden sonra insanların en hayırlısı olan Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ashabına bu karalamayı yapmışlardır ve birileri de buna inanmışlardır. Rabbena la tuzigh kulubena. Rabbimiz kalplerimizi kaydırma. Ba'de iz hedeytena. Bizleri hidayet ettikten sonra. Ve heb lena. Katından bize ikram et, bahşet. Hibe et ya Rabbi. Milledünke rahmeten, rahmet. İnneke entel vehhab. Hiç şüphe yok ki sen ya Rabbi karşılıksız çokça verensin. Feya leyte şi'ri. Ah bir bilebilseydim diyor İmam-ı Rabbani Kuddise sirruhu. Ma hamelehum ala sebbi ekabiriddin. Bu din büyüklerini sövmeye onları ne hamletti, ne sevk etti ya. Bunu bir bilebilseydim diyor İmam-ı Rabbani Kuddise sirruhu. Ve tani küberâil İslam. İslam'ın büyükleri, önderlerini karalama noktasında bunları karalamaya sevk eden ne? Onu keşke bir bilebilseydim diyor. Ve leyse tanu ahadin ve sebbu şahsin minel fesakati vel kefarati. Ya fasıklardan, kafirlerden hiçbir kimseyi karalama veya bir şahsı sövme olmadı. Ne olmadı? Mimma yuaddu fi şer'i ibadeten ve kerameten ve fazileten ve vesileten ilen necati.
Allah aşkına bunlar şeriatta kabul gören şeyler değil. Hangi bakımdan? İbadet, keramet, fazilet, kurtuluşa vesile olan şeyler değil bunlar. Yani bu tür tenkitler bırakın Müslümanlara yapılmasını, kafirlere, fasıklara bile yapılması şeriatta kabul gören bir şey değil. Fekeyfe sebbu hudâtid din. Peki ya dinin yol göstericileri konumunda olan raşid halifeler hakkında bu nasıl yapılabilir? Ve tanuhmatil İslam, İslam'ı muhafaza edenleri kötüleme nasıl olabilir? Ve lem yerid fi şer'i, şeriatta gelmemiştir ha. Ne? Enne sebbe a'dâ'ir rasul aleyhi ve ala alihi salatu vesselam. Salat selam kendisi ve ashabı ailesi üzerine olsun. Resulullah'a düşman olana sövmek. Kim gibi o Resulullah'a düşman olan? Ki Ebi Cehl'in ve Ebi Leheb'in mesela. Mesela Ebu Cehil, Ebu Leheb gibi. Ve tanehum, ve onları karalama mimma yuaddu ibadeten ve kerameten. Şeriatta bunlar ibadet ve keramet sayılmıyor. Öyle kabul edilmiyor bunlar. Bel el i'rad anhum. Bize layık olan nedir? Onlardan yüz çevirmektir. Din düşmanlarından yüz çevireceksin arkadaş. Ve an ahvalihim. Hallerinden yüz çevireceksin. Ne yazık ki şu anda Müslümanlar bunu becerememekte. Allah'ın dinine düşman olana Müslüman nasıl sevgi besler ya? Yüz çevir ondan. İrtibatın, ilişkin olmasın. Onun hiçbir hali ne kılıkta ne kıyafette ne başka bir şeyde, hiçbir şeyde onun haline uyma. Terk et onların hallerini diyor. Evla ve ensebu. Daha iyidir, daha münasiptir. Ve eslemu an tadyi'il vakti. Vakti zayi etmekten daha selametli olan budur. Vel iştigali bima la yani, manası olmayan şeylerle meşgul olmaktan daha selametli olan budur. Onlardan tamamen yüz çevireceğiz. Bismillah. Tilke ümmetun kad halet. O bir ümmetti, geçti. Leha ma kesebet. Onlar için kazandıkları var. Ve lekum ma kesebtum. Sizin için de kazandıklarınız var. Siz de çalışın, kazanın. Ve la tüs'elûne amma kânû ya'melûn. Onların yaptıklarından size bir soru sorulmayacak. Siz kendi dünya hayatınızda ahireti kazanmak için ne gerekiyorsa onu yapın ya. Bırakın onu bunu ötekini berikini eleştirme işlerini bırakın. Ancak bir münafık var da Müslümanları eğer yanlış yola sevk ediyorsa o münafığın münafıklık yaptığı konuyu Müslümanları muhafaza etmek için de mutlaka anlatın. Çünkü Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadis-i şeriflerinde şöyle buyuruyor. Ahvafu ma ahâfu alâ ümmeti kullu münafıkın alimil lisan. Ümmetim üzerine en çok korktuğum şey konuşma kabiliyet ve becerisi olan münafık kişilerdir.
Onun için o kişilerden bu ümmeti elbette selameti için sakındırmak gerekir. Kâle Allah Subhanahu ve Teala, noksan sıfatlardan münezzeh, kemal sıfatlarla muttasıf olan Allah Teala buyuruyor. Nerede? Fil Kur'anil Mecid. Kur'an-ı Mecid'de fi sıfeti ashabin Nebiyyi sallallahu aleyhi ve sellem. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ashabının sıfatı konusunda, niteliği konusunda ne diyor? Ruhamâ'u beynehum. İnananlar kendi aralarında birbirlerine son derece merhametlidir. Dolayısıyla Müslüman Müslümana karşı ne olmalı? Son derece merhametli olmalıdır. Fedannül adaveti ve şahnâi fi hakkı haulâ lekabir münafin li nassil Kur'an. Diyor ki İmam Rabbani Kuddise sirruhu. Düşmanlık ve kin zannı, kanaati kim hakkında? Fi hakkı haulâ lekabir. Bu büyük zatlar hakkında. Raşid halifeler hakkında ya. Hazreti Ebubekir Sıddık radıyallahu anhu hakkında, Hazreti Ömer radıyallahu anhu hakkında, Hazreti Osman radıyallahu anhu hakkında bu tür bir düşmanlık ve kin münafin li nassil Kur'an, Kur'an'ın nassına, Kur'an ayetine aykırıdır ya. Ve eydan yine inne isbatel adaveti vel hıkdi, düşmanlık ve kin ispat etme. Fi havlâ lekabir, bu büyük zatlar hakkında yestelzimul kadha, kınamayı gerektirir. Fi kilel ferikayn, her iki fırkanın kınanmasını gerektirir ya. Allah aşkına dışarıdan bakan bir işi, ya bunlar Müslüman adamlar neden birbirleriyle kavga ediyorlar demeyecek mi? Kınamada bulunmayacak mı? Dolayısıyla ashabın büyüklerini kınama, yani hariçten bakan kişinin her iki fırkayı kınamasına sebebiyet verecektir. Bunu düşünmez mi bir Müslüman? Elbette düşünür. Düşündüğü halde yapıyorsa orada bir sorun var demektir. Mevla Teala bu beladan ümmeti Muhammed'i kurtarsın. Fî kilel ferîkayn ve yerfa'ul emane. Ya güveni ortadan kaldırır. Minet taifeteyn. Her iki fırka tenkit eden, tenkit edilen, her birine güveni ortadan kaldırır bu. Feyelzemu en yekûne kilel ferîkayn. Şu halde iki fırkanın ikisinin de olması gerekir. Minel ashab, ashabtan. Mat'unen fihim. Eğer böyle birbirlerini tenkit edecek olurlarsa, karalayacak olurlarsa hepsi tenkit edilen olur. İyâzen billahi subhanahu min zalik. Noksan sıfatlardan münezzeh, kemal sıfatlarla muttasıf olan Allah'a sığınırız böyle bir durumdan. Feyekûne afdalün nâs ba'del enbiyâi aleyhimussalâtu vesselâm. Peygamberlerden sonra insanların en faziletlisi olan Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ashabı olur. Şerren nas. Böyle bir durumda insanların en şerlisi olur. Allah muhafaza etsin. Ve yekûne afdalül kurun şerrel kurun. Asırların en hayırlısı olan Asırların en şerlisi olur, Allah muhafaza eylesin böyle bir durumda. Fe inne ehle zâlikel karni. Zira Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin asrında olanlar, yaşayan halk, kanu kulluhum muttasifine bil adaveti vel hakdi. O zaman bunların hepsi ne olur? Düşmanlıkla, kin ile vasıflanan olur. Ve la yecteri'u ale tefevvuhi bizalike. Bunu konuşmaya kimse cüret edemez. Böyle bir şey kimse diyemez. Çünkü asırların en hayırlısı Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin asrıdır. Dolayısıyla çıkıp bir grup Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ashabından, en yakınlarından ve en çok fedakarlık yapmış olanlardan, mukaddimelerde bunları anlattık. O üç halifeyi tenkit edecek olursa, hatta tenkitte o kadar ileriye gidecek olursa ki onlara Allah muhafaza eylesin fasık kafir ifadelerini kullanacak olursa, buna kimse cüret edemez. Ederseniz dine büyük bir zarar vermiş olursunuz. Ahlü minel müslimin, Müslümanlardan hiç kimse buna cüret edemez. Ve la yecuzu hazel mana, böyle bir mana caiz de olmaz zaten. Eyyü celaletin, hangi yücelik ve eyyü azametin, hangi büyüklük? Ya Ali'in kerremallahu vecehe. Hazreti Ali için fi kevnil hulefâi selâse muadîne lehu. Yani üç halifenin Hazreti Ali'ye düşman olmasında Hazreti Ali'ye hangi üstünlük var ya? Hangi büyüklük var? Bu Hazreti Ali'ye üstünlük, büyüklük vermek değil ki yahu. Bu onu da tenkit etmektir. Ve yekunu fîhî adavetun mubtanetun li havlâil hadarat. Ve siz böyle yapmakla Hazreti Ali radıyallahu anh'unun kerremallahu vechehunun içinde sakladığı bir düşmanlık var diyorsunuz. Kime? Üç halifeye karşı. Haşa ve kella. Ve mâ zâke illâ kathun fit tarafeyn. Bunu söylemek her iki tarafı kınamaktan başka bir şey değildir. Karalamaktan başka bir şey değildir. Tenkit etmekten başka bir şey değildir. Lime lâ yekunu ba'duhum ma'a ba'zin kellebeni ma'as sükker. Neden ashabın bir kısmı diğer kısmıyla beraber süt ve şeker gibi değil? Birbirlerinde fani olmuşlar. Ve lâ yekunu ba'duhum faniyen fil ba'd. Bir kısmı diğer kısmında niye fani değil ya? Yok olmuş değil. Yani karşısındakini kendisinden daha üstün görmektir birbirinde fani olmak. Neden böyle değil? Ve lem yekun emrul hilafeti. Ha, meseleyi hilafet meselesine bağlayacak olursanız. Yani Hazreti Ali kerremallahu vecehehu ile Raşid halifelerin ilk üçünün arasında hilafet meseleleri vardı. Konuyu oraya bağlayacak olursanız o zaten hiç tutar tarafı olmayan bir meseledir. Neden mi? Bakınız. Ve lem yekun emrul hilafeti merguben fih indehum. Üç halifenin, üç Raşid halifenin nazarında hilafet işi rağbet edilen bir iş değildi ki.
Ve matluben lehum, onların talep ettiği bir şey değildi ki hatta yekune sebeben lil adaveti vel hukdi. Düşmanlık ve kine sebep o olsun. Keyfe nasıl olsun ki bu yahu? Ve kavlu akiluni marufun ve meşhurun minas sıddık. Hazreti Ebu Bekir Sıddık'tan maruf, bilinen ve meşhur olan bir söz var. Nedir o? Akiluni, beni bu görevden alın diyordu yahu. Rağbet ettiği bir şey değil, talep ettiği bir şey değil. Tüm bu münazaları getirip hilafet meselesine bağlamanızın da tutar tarafı yoktur. Kaldı ki ve kâlel Faruk'u, Hazreti Ömer radıyallahu anhu diyordu ki levvecettu men yeşteri el hilafete, bu hilafeti satın alacak birini bulsaydım lebi'tuha ala dinarin, bir dinara onu ona satardım diyor. Sanki ona çok düşkünlermiş gibi sunarak kavganın temelinde bu var demek, Allah muhafaza eylesin. Ve muharebetu Ali'in kerremallahu vecehe. Hazreti Ali'nin muharebe etmesi ma Muaviyete, Hazreti Muaviye ile radıyallahu anh ve munazaatuhu ve onunla ma'hu, onunla beraber çekişmesi Hazreti Ali'nin kerremallahu vecehe lem tekun bi vasıtatil meyli ila emril hilafeti ve rağbeti fihi, hilafet işine meyletme vasıtasıyla veya ona rağbet etme vasıtasıyla olan bir hadise değildi bu. Peki neydi? Belli kevnil kıtali ma'al bugati farzan. Bağilerle, yani asilerle, yani İslam devlet idaresine kendilerince din adına yaptıkları tevillerle karşı çıkan ve bu sebeple de yerleşik idareye, yerleşik nizama, yani İslam nizamına karşı çıkanlar bu daha iyi yaşanabilir, şöyle olabilir diyerek, ha başka bir şey değil, dini ortadan kaldırmak için değil, haşa ve kella. Onlara baki deniyor çünkü. Belli kevnil kıtali ma'al bugati farzan, o bagilerle çatışma nedir? Farzdır. Ondan dolayı Hazreti Ali radıyallahu anhu ile Muaviye radıyallahu anhu arasında muharebe ve münazaa olmuştur. Ve def'ihim daruriyen, ve o bagilerin bu bagiliğini def etmek nedir? Zorunludur. Çünkü mevcut bir sistemi korumak lazım. İslami idareyi korumak lazım. Ondan dolayı idi. Kâle Allah Tebareke ve Teala. Nitekim Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de iki mümin taife arasında bir çatışma, bir tartışma çıktığı zaman da fekatülülleti tebgî, asi olanlarla savaşın diyor Allah Teala.
Hatta tefiye ila emrillah. Allah'ın emrine dönene kadar. Gayet mafil bab. Bu konuda, yani bu konunun sonucu şudur. Enne muharibi Ali'in, Hazreti Ali ile savaşanlar lemma kanu bağîne. Bunlar bağiler. İslam devlet idaresine baş kaldırmış ama idareden memnun değiller. Şeriat tam uygulanmıyor diyerek yapmışlar bunu. Müevviline tevil ediyorlar çünkü onlar da kendilerince ayetleri. Böyle olunca ashâbe ra'yin ve içtihadin. Ve bunlar nedir? Görüş ve içtihat sahipleri. Ve inkânu muhtiîne fî hâzel içtihadi. Bu içtihatta hata eder olsalar da. Yani Kur'an-ı Kerim'le kesin sabit olan hüküm konusunda zaten bir ihtilafları yok tarafların. İçtihadi meselelerde tevilleriyle farklı yorum yapmaları sebebiyle ne idi? Böyle baki oldu bunlar. İslam şöyle yaşanırsa daha doğru yaşanır diyerek baki oldu bunlar. Kânû muberre'îne anit-tâni vel melâmeti. Bunlar tenkitten ve kınanmaktan beridirler. Ve ba'idîne uzaktırlar. Anit tefsîki ve tekfiri, fıska nispet edilmekten ve tekfir yani küfre nispet edilmekten beridirler. Kâle Aliyyun fî şe'nihim. Hazreti Ali radıyallahu anhu onlar hakkında şöyle diyor. İhvanuna bagav aleyna. Bak ne diyor Hazreti Ali? Kardeşlerimiz bize asi oldular. Onları asi konumunda görüyor. Haşa fasık ve kafir konumunda değil. Leysu kefereten ve la fesakaten. Bunlar kafir de değil, fasık da değil. Sadece asidirler tevillerinden dolayı. Niye? Lima lehum mine tevil. Çünkü tevilleri var ondan dolayı. Kâle Şafii, İmam Şafii diyor. O menkulun an Ömer ibn Abdülaziz ki bu Ömer bin Abdülaziz'den de nakledilmiştir. Tilke dimâun tahharallahu anha eydînâ. Tilke o dimâun kanlardır. Öyle kanlar ki tahharallahu anha. O kanlardan Allah Teala temizledi. Eydînâ bizim ellerimizi temizledi. Fel nutahhir anha elsinetina. Biz de dillerimizi temizleyelim ya. Onların arasında olan o muharebe, münazaa meselesine dilimizi kapatalım, konuşmayalım bu konuyu. Bu konuyu Müslümanlar arasında fitne fesat meselesi haline çevirmeyelim diyor. Rabbena, ey Rabbimiz, iğfir lena, bizleri affet. Ve li ihvanina, kardeşlerimizi affet ya Rabbi. Ellezine sebekuna bil iman. Bizden önce imanla geçen kardeşlerimizi de affeyle ya Rabbi. Ve la tec'al fi kulubina, kalplerimizde kılma ya Rabbi. Gıllen, kin koyma kalplerimize ya Rabbi. Lillezine amenu, iman edenlere karşı kalbimize kin koyma ya Rabbi. Rabbena inneke raufur rahim. Ey Rabbimiz, inneke hiç şüphe yok ki sen raufun, son derece şefkatlisin, rahimun, son derece merhametlisin.
Ve salatu ve selamu ala seyyidil enam. Salat ve selam insanların efendisi üzerine olsun. Ve ala alihi ve ashabihi, ailesinin ve ashabının üzerine olsun. El kiram kıymetli ila yevmel kıyame, kıyamete kadar. Bu mektubu da elhamdülillah bugünkü bölümüyle tamamladık. Bize çok şeyler sundu bu mektup. İnşallah bu nasihatlerden, nasihatlenen kişilerden oluruz da yarın ahirette Mevla Teala'nın huzuruna Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ve ashabına muazzam bir sevgi besleyen grup olarak çıkarız. Diğer bir ifadeyle ehl-i sünnet vel cemaat çizgisinde hayatını yaşamış ve tamamlamış olan kişiler olarak çıkarız. Bunun için gayret sarf edelim. Dua bizden, çalışmak bizden, tevfik Allah'tandır. Velhamdülillahi Rabbil alemin.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.